Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bugün oyuncaklarımla odamda çok güzel zaman geçiriyordum. Daha sonra annem odama geldi. Bugün mahallemizdeki manava gideceğimizi söyledi. Çok mutlu oldum. Elinde alışveriş listesi vardı. Bu listede 10 elma, 20 armut, 17 portakal, 6 patlıcan, 12 muz, 12 mandalina ve 8 nar alacağımız yazıyordu. Annemle birlikte manava gitmek için yola çıktık. Meyveler capcanlı görünüyordu. Manavdaki amca durmadan maniler söylüyordu. Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Sonra yanıma gelip ne istediğimi sordu. Annemle birlikte meyveleri alıp eve geldik. Annem benden meyveleri saymamı istedi. Meyveleri sayarken bana yardımcı olur musunuz? O zaman başlayalım arkadaşlar. Sizce burada ne kadar nar var? Tahmin edebiliyor musunuz? Şimdi hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 nar var. Peki burada kaç tane muz var? Tahmin edebiliyor musunuz? Hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tam 12 muz var. Bir yanda 12 muz, bir yanda 8 nar. Bu meyvelerden hangisi daha çok acaba? Tabii ki 12 muz 8 nardan daha çok. Geçelim bir diğerine, yani patlıcanlar. Burada tam 6 tane patlıcan var. Peki 6 patlıcan mı daha azdır yoksa 8 nar mı? Hep birlikte bakalım. 1 nar ve patlıcan, 2 nar ve patlıcan, 3 nar ve patlıcan, 4 nar ve patlıcan, 5 nar ve patlıcan, 6 nar ve patlıcan, 7 nar, 8 nar. Narları saymaya devam ettim. Fakat patlıcanlar bitti. O zaman 6 patlıcan 8 nardan daha azmış. Burada sizce kaç tane mandalina var?
Tam 17 tane mandalina var. Peki burada kaç portakal var? Tam 17 tane portakal var. Bu mandalina ve portakallardan hangisi daha fazla? Hayır, hiçbiri fazla değil. Sayıları eşit. 17 portakal ve 17 mandalina. Burada kaç tane armut var gibi görünüyor? Burada tam 20 tane armut var. Burada ise tam 10 tane elma var. 20 armut mu daha fazladır yoksa 10 elma mı daha fazladır? 20 armut 10 elmadan daha fazladır. Şimdi de annem bana elma koymak için 15 tane tabak verdi. Ben de bir tabağa bir tane elma koydum. 5 tabağa elmam yetmedi. O zaman tabaklarım elmalarımdan daha fazla. 15 tabak 10 elmadan daha fazla. Bana yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yine görüşmek üzere.